Koray abi hoş geldin.
Merhaba Cem. Rasim Kara 1949 yılında Eskişehir'de doğdu. Işıkspor, Demirspor gibi takımlarda futbol oynadı. Profesyonellikle Uşakspor'da tanıştı. 1972 yılında adresi Bursaspor oldu. Rasim Kara Bursaspor'a geldiğinde yeşil beyazlı takımın birinci kalecisi Osman Uçaner'di. Uçaner Kıbrıs doğumlu, futbola orada başlamış. Türkiye'deki ilk durağı ise Galatasaray'dı. Bursaspor'a transfer olduktan sonra çok iyi maçlar oldu ve takımın değişmezleri arasına girdi. Rasim Kara ilk iki yılını Bursaspor'da Osman Uçaner'in alternatifi olarak geçirdi. 1974 yazında Osman Uçaner ailesini görmek için memleketi Kıbrıs'a gitti. Bir süre sonra kendisinden haber alınamamaya başladı. Çünkü Kıbrıs Barış Harekatı olmuştu ve anlaşıldı ki Osman Uçaner esir düşmüş ve Türkiye'ye dönemiyor. Bursaspor girişimlere başladı ancak kısa süre içinde netice alınamadı. Bu durumda iş Rasim Kara'ya düştü ve takımın birinci kalecisi oldu. Bursaspor o sezon ülkemizi Avrupa Kupa Galipleri Kupası'na temsil ediyordu. İlk turda Finarps'ı, ikinci turda Dundee United'ı geçerek çeyrek finale kadar yükseldiler. Çeyrek finalde Dinamo Kiev'e elendiler ama gerçekten iz bırakan bir performans sergilediler. Bu başarının baş aktörlerinden biri de kaleci Rasim Kara'ydı. Bu performansıyla büyük ses getirdi. A milli takıma kadar yükseldi. Bu arada Osman Uçaner de aylar sonra Türkiye'ye döndü ve ilerleyen yıllarda da Bursaspor'da oynamaya devam etti. 1976'da Beşiktaş'a transfer oldu Kara. 1984'e kadar siyah beyazlı takımın kalesini korudu. 1981-82'de 15 yıl aradan sonra gelen şampiyonlukta Beşiktaş formasını giyiyordu. Bir özelliği de Rasim Kara'nın penaltı vuruşlarını kullanmasıydı. Bunu da geçmişindeki işine borçluydu. Çocukken, gençken Eskişehir'de, fuarlarda, panayırlarda penaltı vuruşu kullanılan bölümlerde, oyun alanlarında çalışıyordu. Bu çalışma esnasında hem penaltı kurtarma konusunda kendini geliştirdi, hem de boş zamanlarında penaltı vuruşu yapıyordu ve penaltı kullanma becerisini geliştirdi. Bu ilerleyen yıllarda ona bir artı kazandırdı kaleci olarak. Rasim Kara 1984 yılında futbolu bıraktı. Ardından dümeni teknik adamlığa kırdı. Aralarında Beşiktaş ve Bursaspor'un da olduğu futbol oynadığı takımları çalıştırdı. Oynattığı güzel futbolun yanı sıra soğuk havalarda giydiği paltosuyla da hafızalara kazındı. Rasim Kara milli takımlarda da görev yaptı.
Fatih Terim'le birlikte Ümit Milli takımımızı Akdeniz oyunlarında şampiyonluğa taşıdı. 1996'da A milli takımımızı tarihinde ilk kez Avrupa Şampiyonası finallerine götürdü. Futbolumuzun önemli ve değerli figürlerinden biri olan Rasim Kara'nın ülkemizde futbola yaptığı en önemli katkılardan biri kaleci antrenörlüğünün doğması ve gelişmesine yönelik çalışmalarıydı. Onun sayesinde onlarca kaleci antrenörü yetişti, birbirinden değerli kaleciler yetişti. Hikayemizin kahramanlarından Osman Uçaner ne yazık ki artık aramızda değil. Onu saygıyla anıyoruz. Rasim Kara'ya ise uzun ve mutlu bir yaşam diliyoruz.